Önce Savunma Bakanlığı Sözcüsü John Kirby ile başlayalım. Şu anda hala devam eden basın toplantısında John Kirby'ye Lviv'deki saldırı soruldu. Lviv'deki saldırı ülkenin batısında, Lviv kentini Rusya daha önce birkaç defa hedef almıştı ama sivil can kaybı hiç yaşanmamıştı. Bu saldırıda sivil can kaybı yaşandı. 7 kişi hayatını kaybetti, 11 kişi de yaralandı. Rusya'nın 4 füze fırlattığı belirtiliyor Lviv kentine ki Rusya açıklamalara göre 3 tanesi askeri üssü hedef aldı. Bir tanesi araba garajını park yerine hedef aldı ki orada işte sivil kayıplar gerçekleştiği belirtiliyor. Bununla birlikte Rusya Lviv'deki hedeflerinden birinin Batı ülkelerinden gelen, Amerika'dan, NATO'dan gelen malzemelerin tutulduğu bir depo olduğunu söylemişti ve onun vurulduğunu açıklamıştı Moskova. İşte John Kirby'ye bu soru soruldu basın toplantısında. Gerçekten de Rusya Lviv'de batıdan gelen askeri malzemelerin tutulduğu bir depoyu vurdu mu şeklinde sordu. John Kirby dedi ki bizim elimizde böyle bir bilgi yok dedi. Ukrayna'ya askeri malzemelerin ulaşmakta olduğunu söyledi ve hıza dikkat çekti bu konuda ki özellikle Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski bu malzemelerin, bu yardımın hızlı bir şekilde Ukrayna'ya gelmesi gerektiğini sürekli vurguluyor. Başkan Biden'ın imzasından sonra, onay vermesinden sonra 800 milyon dolarlık askeri yardımın hemen 2 gün içinde söz konusu pakette yer alan bazı malzemelerin Ukrayna'ya ulaştığını söyledi Savunma Bakanlığı Sözcüsü. John Kirby bir başka konuda obüsler ki obüsler 800 milyon dolarlık pakette yer alan bir bölüm. Obüslerin, Ukraynalı askerlerin obüsler konusunda eğitileceğini söyledi ki Ukrayna devletinin bunları kendilerinden, Amerika'dan özellikle istediğini vurguladı obüsleri Kirby. Peki nerede eğitilecekler onu açıklamadı. Sadece dedi, Ukrayna içinde eğitilecekler ve ondan sonra da Ukrayna'ya geçecekler, Ukrayna'ya dönecekler ve diğer askerleri bu konuda eğitecekler dedi. Özellikle Rusya'nın Donbas, ülkenin Ukrayna'nın doğusundaki Donbas bölgesine askeri yığınak yaptığına dikkat çekti. Doğusu ve güneyine ek kuvvetler gönderdiğini düşünüyoruz dedi John Kirby. Mariupol'a değindi. Mariupol ülkenin güneydoğusunda çok önemli bir kent. Rusya'nın Ukrayna'nın doğusunda elinde tuttuğu, kuzeydoğusundaki topraklarla güneydeki Kırım'ı bağlamasını engelleyen kent Mariupol. İşte bu nedenle oldukça önemli. Rusya kentte kontrolü elinde tutmuş ve büyük çoğunlukla elinde tutmuş görünüyor. Ama bununla birlikte hala kentte 500 ile 800 arasında Ukrayna askeri var ki Ukrayna askerleri teslim olmuyor. Hafta sonu hatırlayacaksın, Rusya bir ultimatom vermişti Moskova, askerlerin teslim olması halinde hayatlarına zarar gelmeyeceğini belirtmişti. İşte Ukrayna askerleri sonuna kadar savaşacaklarını belirtiyorlar ve John Kirby de dedi ki Mariupol şu anda Rusya'nın kontrolünde diyemeyiz. Hala çatışmalar devam ediyor dedi Mariupol'da. Dışişleri Bakanlığı'na gelecek olursak Dışişleri Bakanı'nın sözcüsü Ned Price'dan Rusya'nın Ukrayna halkına karşı terör kampanyası yürüttüğünü söyledi. Amerika Rusya'ya yönelik yaptırımlar devam edecek mi şeklinde bir soru geldi. Ned Price evet, Rusya tavrını değiştirmediği müddetçe Rusya'ya yönelik, Moskova'ya yönelik yaptırımlar devam edecek dedi. Terör kampanyasını da Ned Price Ukrayna'dan gelen görüntülerin Rusya'nın Ukraynalılara terör kampanyası yürüttüğünü de gösterdiğini, görüntülerin ortaya koyduğunu vurguladı.